Merhaba arkadaşlar, bu videoda robot topluluğu olarak elimizdeki malzemelerle başlangıç seviyesinde bir mini sumo oluşturduk. Sizler de daha güçlü motorlar, daha farklı tasarımlarla sumonuzu daha iyi hale getirebilirsiniz. Bizler videomuzu üç ana bölümden oluşturduk. Birinci bölümle başlayabiliriz.
Herkese merhaba. Bu videoda mini sumo için hazırladığımız şasenin çizimini göstereceğim. İlk olarak ön düzlemi seçiyorum ve ölçüleri yüzde seksen olan bir dikdörtgen çiziyorum. Daha sonra bir daire çiziyorum ve çapını üç yüz kırk milimetre olarak değiştiriyorum. Çemberin merkezi ile dikdörtgenin bir köşesini sabitliyorum. Objeleri buda komutuyla gereksiz yerleri çıkarıyorum. Sonrasında ölçülerimin doğruluğunu kontrol ediyorum. Daha sonra unsurlar kısmından ekstrüzyon ile katı oluşturmayla katı oluşturuyorum bu şekilde. Sonrasında ön düzleme geçiyorum. Ve yeni bir düzlem oluşturuyorum referans geometrisi kısmından. Düzlemi oluşturduktan sonra tekrardan ön görüntüye geçiyorum ve line komutunu alıp çizgiler çizmeye başlıyorum. Çizgilerin mesafelerini değiştiriyorum. Ve yine bir çember çiziyorum. Çapı yine üç yüz kırk milimetre. Daha sonra çemberin merkezini line'ın başlangıç noktasına paralelliyorum. Ve çizginin uzunluğunu yetmiş altı olarak değiştiriyorum. Yine objeleri buda komutuyla, e, gereksiz yerlere şekilden çıkarıyorum. Daha sonra ekstrüzyon ile kes komutuyla oluşturduğum şekli ana şekilden çıkartıyorum. Şimdi alt düzleme geçiyorum ve dikdörtgen çizmeye başlıyorum. Bu dikdörtgenleri, e, tekerlekler için oluşturuyorum ve ölçülerini giriyorum. Ölçüleri girdikten sonra yine ekstrüzyon ile kes komutuyla bu parçaları da çıkartıyorum.
Daha sonra sol düzleme geçiyorum ve yeni bir düzlem oluşturuyorum. Bu düzlemi oluşturduktan sonra sol görüntüye bir dikdörtgen çiziyorum. Bunlar da mesafe sensörü için oluşturduğumuz dikdörtgenler. Ölçülerine giriyorum. Ve yine bunu ekstrüzyon ile kesiyorum. Bu işlemden sonra ön görüntüye geçiyoruz ve tekrardan bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Ölçüleri değiştirdikten sonra yine ekstrüzyonla kesiyoruz. Şimdi tekrardan alt görüntüye geçiyoruz ve büyük bir dikdörtgen çiziyoruz. Ölçüleri değiştirdikten sonra yine ekstrüzyon ile kesiyoruz bu kısmı da. Tekrardan alt görüntüye geçiyoruz. Bunlar çizgi izleyen sensörlere koyacağımız kısım. O yüzden buraya yine iki tane bir dikdörtgen çiziyoruz. Ölçülerini değiştiriyoruz. Ölçüleri değiştirdikten sonra bu dikdörtgenleri de kesiyoruz. Ve şeklimiz son olarak bu şekilde görünüyor.
Öncelikle bağlayacak olduğumuz sensörlerin giriş, çıkış ve data pinlerinin bağlantılarını yapmak için pin başlıkları yapıyoruz. Bu robotumuzda iki adet mesafe sensörü ve iki adet Q T R sensörümüz bulunmakta. Devremizin yapısı karışık olmaması için G N D, data ve artı beş volt pinlerini tek hat üzerine geçiriyoruz. Ve sonra Arduino'muz üzerine bağlantılarını yapıyoruz. Bu devremiz için iki adet motor pini giriş ve çıkışına ihtiyacımız var. Burada da aynı şekilde iki adet pin başlığı kullanıyoruz. Her iki motor için ayrı, sağ ve sol olmak üzere. Robotumuza güç verebilmek için pilimizin giriş ve çıkış uçlarını bağlıyoruz. Ve bir anahtar kullanıyoruz ki devremiz sürekli açık olmasın. Pilden gelen güçte bir arıza vesaire varsa diye pilimizi direkt devreye bağlamayıp önüne bir adet diyot bağlıyoruz. Ve son olarak motor sürücümüzün, motorların bağlantılarını yapıyoruz. Bağlantılarımızı tamamladıktan sonra devremizi kart üzerine alıyoruz. Ve son olarak devremiz bu şekilde görünüyor.
Kart tasarımı ve şasi bitti. Robot bu şekilde. Ön tarafta ve sol tarafta mesafe sensörünü sabitledik. Tavana bakınca iki tane çizgi sensörlerimizi sabitledik. Tekerlerimiz de buraya sabit. İçeri baktığımız zaman motor tutucu yapmadığımız için motorları silikon tabancasıyla sabitlediğimizi görüyoruz. Baskı devre tasarımını yaptık fakat bu sefer devreyi Pertinax üzerine kurmayı tercih ettik. Arduino Nano'muz burada, motor sürücümüz arada gözüküyor. Burası devrenin artı hattı, burası devrenin eksi hattı. Aşağıdan da böyle göstereyim.
Şimdi Q T R testini yapacağız. Çizgi sensörlerin testini yapacağız. Ondan sonra da kodları tamamlayıp robotu son haline getireceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi ise robotumuzun yazılım kısmına gelmiş bulunmaktayız. Bizim robotumuzda dört tane sensör var. Bunlardan iki tanesi çizginin dışına çıkmamızı engellemek için kullandığımız çizgi sensörü. İki tanesi ise e, rakip robotumuzu görmek için kullandığımız cisim sensörleri. Öncelikli olarak bu sensörleri define komutuyla tanımlamamız gerekiyor. A sıfır ve A iki pinlerine çizgi sensörlerimizi, dört ve beşinci pinlere e, cisim sensörlerimizi tanımladık. E, sensörleri tanımladıktan sonra bir de motor giriş pinlerini tanımlamamız gerekiyor. Aynı şekilde define komutuyla altı, on bir, yedi ve sekizinci pinlere motor e, pinleri olarak atadık. Burada ise e, pin mode komutuyla giriş ve çıkış işlemlerini yapmamız gerekiyor. Bizim sensörlerimize e, sensörlerimizden Arduino'ya bir veri girişi olacağı için burada input kullanıyoruz. Fakat motorlara Arduino'dan bir motora veri çıkışı olacağı için output olarak kullanmak zorundayız. E, void loop kısmına geldiğimizde ise e, robotumuzun asıl ana fonksiyonel kodu burası diyebiliriz. If digital read Q T R bir eşit eşittir bir veya digital read Q T R iki eşit eşittir bir diyoruz. Yani burada asıl anlatılmak istenen e, çizgi sensörlerimiz siyah çizgiyi gördüğü zaman yedi yüz elli milisaniye geri gelmesi, iki yüz elli milisaniye ise sola gitmesini istiyorum. Else if diyorum. Ön cisim sensörümüz e, rakip robotu görüyorsa ve sol cisim sensörümüz herhangi bir şey görmüyorsa robotumun ileriye gitmesini istiyorum. Tekrardan else if diyorum. Ön cisim sensörümüz herhangi bir şey görmüyorsa ve sol cisim sensörümüz e, önde rakip bir robot görüyorsa sola dönmesini istiyorum. Tekrardan e, diğer bir fonksiyona geçiyorum. Yine else if diyorum. Ön cisim sensörüm e, önünde bir cisim algılıyor. Sol cisim sensörüm de önünde bir cisim algılıyorsa robotumun ileriye gitmesini istiyorum. Burada ileriye gitmesini istememin sebebi e, robotu piste yerleştirirken sol cisim sensörümüz bizi görebilir. Ön cisim sensörümüz de robotu görebilir. O yüzden e, bizim asıl istediğimiz robotu pistin dışına itmesi olduğu için o yüzden ileri komutunu kullanıyorum burada. Ve bir diğer olasılığımız ise e, sensörlerimizin hiçbir şey görmediği durum olacaktır. Bu durumda ise e, cisim sensörlerimizden herhangi birisinden bir veri okunmadığı durumda, bir şey görmediği durumda robotumun yine ileriye gitmesini istiyorum. Burada void ileri kısmında ise e, motor R bir ve motor L birin high yani yüksek bir, bir olmasını istiyorum. Motor R ikinin low yani sıfır olmasını istiyorum.
Benzer şekilde motorun e, geriye gelmesi için ise yukarıdaki void ileri kısmının tam tersini e, alıyorum. Motor R bire low, motor L bire low, motor R iki ve motor L iki ise high veriyorum. Burada e, robotumun sola dönmesi için ise e, sağ motorumun benim ileriye doğru dönmesi lazım. İleriye doğru gitmesi lazım. Sol motorumun ise geriye doğru gitmesi lazım. Ancak robotumu bu şekilde sola doğru döndürebilirim. Kodumuzu bu şekilde yazıyor, yazıyoruz arkadaşlar ve e, bir derleyelim. Siz de görün. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Çalışıyor. E, biz bu e, kodumuzu en basit şekliyle yazdık sizin de anlayabilmeniz için. Bunu e, kendinize göre kişisel, kişiselleştirebilirsiniz. Tabii bu sizin elinizde.